Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün herkes biliyor zaten. Bugün sizlerle birlikte yeni yıla giriyoruz. Hem de benle birlikte giriyorsunuz. İlk öncelikle arkadaşlar 2024 yani 2020 yani şu anda 2023 yılındayız. Şu an saat 11 11 yani 11:51 geçiyor. 9 dakika sonra 2024'e girmiş olacağız. Şimdi herkes yani evet merhaba. Şu anda yani yayına giren kişi adını yazabilirsin. Bugün sizlerle birlikte 2024'e gireceğiz. Adam çıktı yine, Emrah mı acaba? Ha neyse. Öncelikle şöyle konuşmam gerekirse 2023'ü geride bırakıyoruz bugün. Ama arkadaşlar gerçekten 2023 yılı bana göre biraz kötü bir yıldı. Çünkü 6 Şubat depremi, seller, çok fazla yağmur yağdı. İsrail-Filistin savaşı, bir sürü yani marketten ürün alamıyoruz. Aldığımızda da İsrail'e destek sağladığımız için suç işlemiş gibi bir şey oluyoruz yani. O yüzden 2023 yılı bana göre biraz kötü bir yıl oldu. Ama 2024'e giriyoruz. En azından benim düşüncem şöyle: 2024'e girdiğimizde bence 2023 yılı kadar güzel olmayacak ama 2022 kadar da güzel olmayacak. 2023 kadar kötü olmayacak, 2022 kadar da güzel olmayacak. Yani ikisinin ortası. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemem gerekirse benim YouTube kanalım gerçekten çok hızlı bir şekilde büyüyor. 2023'e daha yeni girdiğimizde abone sayım 12 idi. Şu anda da 217. Gerçekten hepinize teşekkür ederim. Bayağı hızlı büyüyoruz. Bir ara bir günde 13-14 abone kazandırdınız. Yani teşekkür ederim. Ve Kim Elensin serisi ne zaman yani başlamasını istiyorsun? Yani kararlaştırdık. 1 Ocak günü yayınlayacağım. Yani yarın diyorum ama canlı yayınlandıktan sonra bugün olmuş oluyor. Ve arkadaşlar şu anda yeni yıla girmemize son 6 dakika. 6 dakika. 6 dakika 14 saniye. 6 dakika 14 saniye sonra yeni yıla girmiş oluyoruz. Ve hepinize teşekkürler. Bayağı hızlı şekilde büyüme yaşadık ama hani 2023 yılına girdiğimizde 13 12 aboneydim. 2020 2024'e girerken 217 abone size göre biraz az gelebilir ama benim için bayağı büyük bir önemi var. Çünkü yani 2023'teki abone sayımın 10,5 katından fazla yani bir abone sayısına ulaştık. Şu anda kimse canlı yayında yok ama Evet, olan bu işte. 2023 yılı biraz kötü oldu ama 2024 yılı bence herkes için güzel bir yıl olsun diyorum yani. Umarım herkes için 2024 güzel olur. Ve arkadaşlar şimdi herkesin merak ettiği soruyu cevaplayacağım. Hani herkes diyor ki hani canlı yayın yapmak için kaç abone ihtiyacınız var? Böyle telefondan hani herkes canlı yayın yapmak istiyor ya. Belki de istemiyorsunuzdur bilmiyorum ama söyleyeyim yine de. Telefondan canlı yayın yapmak için en az 50 abone ihtiyacınız var. Mesela benim kardeşim mesela canlı yayın yapacaktı ama abone sayısı 7 olduğu için yapamadı. Ondan sonra benim bir tane arkadaşım vardı. Motorcular diye YouTube kanalı eskiden Mahmut Saçı çekti. Sonra Savaşçı Panterler oldu. Sonra Ölüm Makineleri oldu. Ondan sonra Krallar oldu. Ondan sonra Osmanlı Krallığı ve şu anda Motorcular oldu. Mesela o da abone istiyordu. Diyordu ki 50 abone olun hemen canlı yayın yapacağım diyordu. Ama benim zaten 50 aboneye gerek yok. Çünkü zaten bilgisayardan yaptığım için her abone, yani 0 abone bile olsam canlı yayın yapabiliyorum. Ama şu anda zaten telefondan yapsam yapabilirim çünkü abone sayım 200'ün üstünde, yani 4 tane 50 abone demek. Hatta 4,5 diyebilirim neredeyse. Evet arkadaşlar şu an 5 dakika kaldı, hatta 4 dakika. Evet yani anlayacağınız bu kadar işte. 2023 yılı böyle gitti. 2023 yılını şöyle yani anlatayım hemen. 6 Şubat depremiyle başladı. Ondan sonra sellerle devam etti. En sonunda da 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimleri yaşandı Türkiye'de. Ve tabii de yine AK Parti kazandı. Ondan sonra AK Parti kazandıktan sonra da zaten yaz oldu. Sonbaharda girerken de Filistin-Filistin Savaşı başladı. Ve böyle devam etti. Bu arada arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz derseniz Malatya'da yaşıyorum. Ve 6 Şubat depremi hissettim mi derseniz de tabii ki hissettim. Malatya merkezi çok kötü. Yani neredeyse bütün binaları yıkmışlar. Ortada mesela şöyle bir şey var. Mesela 3 tane bina yan yana. Yanında 2 bina yıkılıyor. Ortada bir tane bina kalıyor. Öyle böyle bir şey var yani Malatya'da. Tabii diğer şeyler de aynı şekilde. Hatay, Kahramanmaraş falan. Zaten Hatay, Kahramanmaraş ve Malatya zaten en kötü, yani şu anda durumu en kötü 3 şehir bu yani. Aslında Hatay çok uzakta. Hatay neredeyse hiç etkilenmemesi lazımdı. Ama yani bir nedenle böyle bütün binalar yıkılmış. Bir sürü bina hasarlı yani. Bir de Hatay'daki daha ağır hasarları yıkmadılar.
Ama gerçekten şu an 51 bin kişi öldü yani o depremde. Ve benim annemin halası da, annemin halasının eşi de ölmüştü orada. Ama şöyle bir şey olmuştu. İlk depremde evleri yıkılmıştı zaten. Aslında o gün çıkaracaklardı enkaz altından ama ikinci deprem olunca şöyle oldu. Ya, yandaki bina da üstüne yıkıldı. Öyle öyle yani çıkarması zor oldu. Ve o sırada annemin halasının eşi öldü orada işte. Ama aslında zaten bayağı da yaşlıydı yani 80 yaşında bir adamdı, 80. Ama gerçekten yani deprem her saniye olabiliyor. Evet ve evet arkadaşlar, şu an tam bir dakikamız kaldı. Bir dakika değil. Bir dakika 10 saniye falan. Şu anda canlı yayında benimle birlikte giriyorsunuz ama şu anda canlı yayını kimse izlemiyor. Niye 0 kişi? Çünkü gece yarısı kim izlesin canlı yayını? Bir ara bir kişi girdi. O da galiba Emrah'tır. Biliyorum. Evet, şu an 40 saniyemiz var. Evet arkadaşlar, şu anda yeni bir yıla şahit geleceksiniz. 2024 yani belki benim patlama dönemim olacak. Belki de sadece 100 abone, 200 abone kazanacağım. Belki de 2024'te belki de 100 bin abone, belki de 1 milyon abone plaketini alacağım. Yani hiçbir şey bilemezsiniz. Her şey Allah'ın yarattığı gibi. Evet arkadaşlar, şu an tam 20 saniyemiz var. 20 saniyede canlı yayında 2023'e girmek, 2024'e girmek. Ama var ya, gerçekten canlı yayında 2024'e girmek çok büyük bir his. Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayarda ne diyorsanız şu anda 2023 yazısı gidiyor. 3, 2, 1 ve yeni yıl. Evet arkadaşlar, şu an yeni yıldayız. Saat 00 1 Ocak 2024. 2023 seni çok özleyeceğiz. Kanlı 2023. Kanlı çünkü gerçekten insanların kanını aldığı gibi. Evet arkadaşlar, şu an 2024'e girdik. Herkes için umarım güzel bir yıl olur diliyorum. Zaten daha anlatacak da bir şey kalmadı yani. 2024 herkes için umarım güzel bir yıl olur diyorum. Bana göre şöyle bir yıl olacak. 2023 kadar güzel, yani 2023'ten en azından iyi olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay. Aslında tabii de şimdi bitirmeyeceğim.
Bu arada arkadaşlar yani oruç tuttuğum günlerinde gelmesini istiyorsanız bu video, yani bu canlı yayın en az yani 2 like 3 like gelsin. Gelmese de zaten oruç ayı yapacağım. Ya da gerek yok, tam neyse. Ben onu atmayacaktım şimdi. 2024 yılı herkes için umarım güzel bir yıl geçer. Daha da anlatacak bir şey yok yani. Olay bu işte. Kim Elensin serisi bu arada bugün geliyor. Normalde 2 Ocak'ta yapacaktım ama herkes 1 Ocak istiyor. Ben de 1 Ocak'ın sonuna doğru yapayım dedim. Zaten yarın okullar başlıyor. 2 Ocak yani. Evet arkadaşlar, zaten daha da anlatacak bir şey kalmadı. 2023'ten 2024'e girdik. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.